Nasıl başladı diyeceğiz. Altın fiyatlarını konuşacağız. Altın ve para piyasaları uzmanı Gökay Tuğsavrol bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Elif Hanım, iyi yayınlar.
Çok sağ olun. İlk olarak en düşük emekli maaşından başlayalım aslında. Beklentiler doğrultusunda mıydı? Neler söylersiniz? İlk değerlendirmeleriniz neler olur?
Şöyle ki ülkemizde 16 milyon civarı emeklinin olduğunu biliyoruz ve emeklinin asgari tutarı yaklaşık 10.000 TL kadardı. Ve şu an itibariyle 12.500 bandına çıkartılmış bir asgari tutar olduğunu görmekteyiz. Yani minimum tutar olarak 12.500 olarak ellerine geçecek olan bir rakam olduğunu söyleyebiliriz. Burada özellikle şunu iletmek gerekiyor. Açlık sınırının altında olan bir rakam aslında baktığımız zaman ve açlık sınırının altında bir asgari ücretin de olduğunu söylemekte fayda var genel itibariyle. Bunun altında olan bir şu an için emekli maaşı 12.500 TL tutarı. Fakat genel itibariyle bakıldığı zaman tabii ki bazı şeylerin düzeltilmesi çabası devam ediyor diyebiliriz. Burada en önemli husus aslında tabii ki gerekçe tam olarak yani kabul edilir edilmez tabii ki bütçe açığının olmasıyla beraber özellikle bütçenin üzerine ağırlığın fazlasıyla binebileceğini düşünerek emekliye yapılan tutar 12.500 TL olarak kalmıştır. Fakat burada genel itibariyle enflasyonist sürecin devam ettiğini, enflasyonist sürecin bir süre daha devam edebileceğini görmekteyiz. Dezenflasyon sürece geçene kadar tabii ki emeklinin, tabii ki asgari ücretlinin sıkıntılar çekebileceğini, gıda enflasyonunun devam ettiğini söylemekte fayda var. Bunları söyleyebiliriz. Ne yazık ki diyelim. Burada özellikle söyleyebileceğimiz tabii ki ilerleyen dönemlerde bu durumun toparlanabileceği, bu durumun daha da iyi olabileceği tabii ki iletmekte fayda var diyebiliriz. Burada kayıt dışı, özellikle kayıt dışıyı bitirmek için yapılan çabalar burada ilerleyen dönemlerde emekli maaşı gibi, asgari ücreti olan zamlar gibi durumların daha farklı bir şekilde ele alınabileceğini bize gösteriyor. Tabii ki bunun atılan adımlar da var. 53 maddelik bir madde tasarısı var biliyorsunuz açıklanan. O da çok çok önemli. Genel itibariyle bakıldığımız zaman bunların hepsi toparlandığında şu an için 12.500 TL gibi bir tutar söz konusu. Fakat tabii ki gıda enflasyonu fazlasıyla önümüzde durmakta. Burada işin açıkçası zorlu bir süreç yine olduğunu sene sonuna kadarki süreçte söyleyebiliriz. Bu durumun toparlanabileceği ilerleyen günlerde sadece görebileceğimizi iletebiliriz.
Aslında önemli noktalara da temas ettiniz. Şimdi baktığımızda en düşük emekli maaşının 12.500 liraya çıkmasıyla birlikte aslında değişen bir şeylerin olması gerekiyor. Bu noktada alım gücü en önemli olan faktör. Yapılan zamlardan ziyade alım gücünün artık artmasına yönelik adımların atılması gerektiğini düşünüyorum. Siz neler söylersiniz bu noktada enflasyona nasıl etkisi olacak bu yapılan zamların? Zira tabii ki doğrudan etkisi yok ancak enflasyonda yapılan zamlar etkileyen, tetikleyen noktalardan bir tanesi değil mi?
Şöyle ki bu son 6 aylık süreçte %24.7 çıkmış. Zaten %25'e yakın bir etki var şu an maaş zammı olarak. 12.500 TL'ye çekilen rakam neticesinde. Fakat şu tarihten itibaren özellikle alım gücünün tabii ki rakamsal olarak şu an için marketlere tam olarak yansımayacağı fakat ilerleyen dönemlerde sadece bunu yansıyacağını görebiliriz. Burada önemli husus özellikle market fiyatlarındaki rakamların artmayacak olması veyahut da minimum artacak olması bizim alım gücümüzü etkileyecek olandır. Bunu özellikle söylemek gerekiyor çünkü eski enflasyon, yani bundan önceki yıllardaki enflasyon sürece baktığımız zaman bundan çok çok yukarıda olan bir enflasyon vardı. Şu an için en azından %24.7 şeklinde açıklanan, 73 şeklinde açıklanan bir enflasyon var son 6 aylık süreçte. Yani enflasyonla ilgili bir düzeltme var tabii ki ama tabii ki istenilen seviyelerde değil. Bu da dezenflasyon sürecinin Sayın Şimşek'in yapmış olduğu açıklamalarında senenin ikinci yarısından itibaren görebileceğimizi söylüyordu. Özellikle senenin ikinci yarısından itibaren merakla takip edeceğiz diyebiliriz bunu.
Hı hı. Yani senenin ikinci yarısından itibaren dezenflasyon sürecine girip aslında alım gücünün de arttığını görmeye başlayacağız o halde.
Bununla alakalı tabii ki takip ediyor olacağız. Gıda enflasyonu şu an bitmiş değil. Gıda enflasyonu özellikle üst seviyelerde hala devam ediyor. Çünkü tüketim hala devam etmekte ne yazık ki fazlasıyla olduğunu. Bu anlamda da gıda enflasyonu üst seviyede olduğu zaman da alım gücünün şu an için artabileceğini söz konusu olamaz. Ama dediğiniz gibi Temmuz'un özellikle yani senenin ikinci yarısından itibaren Ağustos, Eylül aylarından sonra alım gücü farklı noktalara gelebilir. Tabii bunu da merakla takip ediyor olacağız.
Hı hı. Peki izleyicilerimize şunu da aktaralım. Şimdi bu ayki ilk maaş ödemesi 17 Temmuz'da, ancak bu düzenlemenin yetişmemesi durumunda da bu fark 2000 liralık o fark da gelecek ay hesaplara yansıtılacak. Bu bilgiyi de aktarmış olalım. Hemen bir borsa altınla başlayalım aslında. Borsada yeni rekor mu tazeledi? Onu da ayrı bir parantez açarak değerlendirelim. Altın fiyatları ile ilgili neler söylersiniz? Biz aslında iki aya, Haziran ve Temmuz ayına dikkat çekmiştik. Bir alım fırsatı olabilir şeklinde. Çünkü dalgalanmalar oluyordu altın fiyatlarında. Kısa süreli de olsa alım fırsatlarını doğurmuştu. Şimdi Temmuz ayı itibariyle devam edecek mi? Öte yandan aslında ekonomide hareketli bir haftada diyebiliriz. Fed'in faiz indirimi sinyali de oldukça dikkat çeken hususlardan bir tanesi. Neler söylersiniz?
Elif Hanım, sizle beraber yaptığımız yayınlarda da fazlasıyla altını çizdiğimiz konular aslında bir bir karşımıza çıktığını görebiliyoruz. Bu da bizim için mutluluk verici diyebiliriz. Şöyle ki gram altın TL Temmuz ayında bir pik hareketi olabilir. 2550 üstü test edebilir demiştik ki 2600 TL'lere gelmiş bir gram altın TL var. Burada tabii ki yine ara ara yine alım fırsatlarının olabileceğinin altını çizmek gerekiyor. Çünkü FED tarafından bir faiz indirimi sinyali Eylül ayında olması söz konusuyla ons altın 2430 seviyesine kadar geldi. Bu ons altının pik hareketi zaten gram altın TL'yi hareketlendirdiğini, arttırdığını görebiliyoruz. Bu anlamda özellikle gram altın TL'de ara ara FED yerel başkanlarından gelebilecek şahin açıklamalar, yani enflasyonist sürecin devam ettiği ve faiz indirimiyle alakalı şu an önümüzde herhangi bir husus olmadığı ile alakalı açıklamalar gelebiliyor. Ve bu gelebilme ihtimalleri neticesinde de tekrardan alım fırsatları gram altında TL'de 2550'leri gösterebilir. Fakat burada tabii ki ana tablo değişmiyor. Eylül ayı için beklediğimiz hedef vardı. 3000-3500 TL yatırım tavsiyesi olmamakla beraber gram altın TL'de beklediğimiz bir hedef. Sene sonu da 4000 TL'lere varabilecek bir gram altın TL'si beklentisi içerisindeyiz. Burada Eylül ayı için artık bir faiz indirim beklentisi içerisine girmiş bir Amerika durumu var. Burada %86 anket sonuçlarında 25 baz puanlık bir indirim, %7 civarında 50 baz puanlık bir indirim, sadece %7 civarında da sabit tutma bekleniyor. Burada son Trump'ın vurulmasıyla beraber biliyorsunuz onunla alakalı özellikle Trump anket sonuçlarında %91 civarı demiştik son konuşmamızda. Anket sonuçlarında artık Trump'ın fazlasıyla yüzdesi artmış vaziyette. Bu anlamda da özellikle indirimin Eylül ayında artık neredeyse kesinleştiğini söyleyebiliriz. Bu da ons altında tekrardan hareketli günlerin Eylül ayından sonra bizi beklediğini, Eylül ayından sonra gram altın TL'de değişik hareketlerin olabileceğini, volatilitenin artabileceğini burada iletmekte fayda var diyebilirim.
Hı hı. Yani Eylül ayından itibaren aslında altın fiyatlarında bir artış yaşanacak. Bu noktada yatırımcı bu günleri iyi değerlendirmeli, değil mi? Bunun altını çizelim çünkü bu ara ara dalgalanmalar yatırımcıyı da korkutan bir noktaya da gelmiş durumda aslında.
Evet, düşüşler alım fırsatı olarak değerlendiren bir yatırımcı vardı. Bir de sizin de belirttiğiniz gibi aslında bu durumdan tedirgin olan ve ben satayım artık, almam gereken varlığa geçiş yapayım, araçtır, konuttur vesaire gibi yatırımlara geçiş yapayım diyen bir yatırımcı vardı. Burada işte bekleyenler aslında girmiş oldukları riskin ekmeğini yiyorlar vaziyette diyebilirim. Şu an 2500 liradan 2400'lerden bozan kesim 2600'ler 2 hafta içerisinde gelince üzüldüğünü görmekteyiz. Burada tabii ki işte volatiliteli özellikle verilerin açıklandığı günler alış satışın fazla olduğu günler olduğunu söyleyip özellikle o günler geçtikten sonra alışlarını satışlarını yapmanın faydalı olabileceğini iletiyorduk ve bu anlamda gördüğümüz kadarıyla da gram altın tekrardan 2600 lira geldiğini, ons altının 2430 lira şu an için ulaştığını ekranlardakine yatırımcılara iletebiliriz.
Hı hı.
Aynı zamanda gümüşte de bir ufak rally süreci var. 33 TL'lere gelmiş bir gümüş TL var. Orada da beklentimiz sene sonu için 50 TL'lere varabileceğimiz gümüş TL'de çünkü yine altının kardeşi olan varlıklardan bir tanesi. Beraber hareket ediyorlar genel itibariyle. Gümüşte de yatırımcı sayısı fazla. Bu anlamda gümüşte de yükselişlerin sürebileceğini altını çizerek söylemek isterim.
Hı hı. Peki biz bir de hep sepet yönteminden bahsediyoruz. Sepet yönteminin de altını çizelim. Bir de şunu da ek olarak sormak istiyorum. Altın hiçbir zaman uzun vadede yatırımcısına kaybettirmez değil mi?
Şöyle ki aldığımız nokta çok önemli. Aldığımız nokta pik bir nokta değilse ve vade süremiz varsa önemli olan odur. Vade süresi olduğu sürece altın kolay kolay yatırımcısına kaybettirmez. Yani bugün aldık, örnek veriyorum 2600'den ve yarın bozmak istersek belki altın 2570'lere iner. Bu sefer ne yazık ki kaybettirebilir. Evet, ama uzun vadede kaybettirme riski en az olan varlıklardan bir tanesi. Zaten halk arasında güvenli liman olarak hala devam etmekte, anılmakta altın için söyleyebileceğimiz. Bu anlamda sepet sisteminin de özellikle altını çizmek lazım. Dünyanın 7. harikasından biri diye sayılır tabiri caizse özellikle sepet sistemi. Çünkü bir kısım altın, bir kısım gümüş, bir kısım borsamızdaki kıymetli varlıklardan yatırım yaparak değerlendirme yapılır. Bir kısım yabancı borsalardan özellikle yatırım yapılabilir. Onun dışında kripto paralardan ekleme yapılabilir gibi sepet sistemi yaparak riskimizi en aza indirerek her trende biletimiz olacak şekilde yatırımlarımızı gerçekleştirip hangi tren kalksa bu sefer o trende de benim biletim vardı deyip mutlu olma şansımız olabiliyor. Bu yüzden yatırımcı kesinlikle tek varlık yatırımı değil, borç parayla yatırım değil, sadece tasarruflarıyla yatırım gerçekleştirmeli ve tek varlık yatırımı yapmamaları gerekiyor ki doğru yatırım şekli, doğru bir yatırım stratejisi olmuş olsun ki ve burada da vade süresi uzun olduğu sürece sizin de belirttiğiniz gibi kaybetme lüksü çok kolay kolay olacağını düşünmüyorum.
Hı hı. Peki son olarak kıymetlimiz borsamız diyoruz sizlerle. Borsa ile ilgili neler söylersiniz? Yatırımcı nelere dikkat etmeli?
Evet, kıymetlimiz diyoruz çünkü 6000'lerden bu yana borsamızla alakalı hep altını çizerek belirttiğimiz husus var. BIST 100 içerisinde birçok şirketin kıymetli olduğunu, birçok şirketle alakalı yatırımlarımızı yapmamız gerektiğini iletiyorduk ki şu an 11.100 lira gelmiş borsa endeks bazında rekor kırdığını iletebiliriz. Burada özellikle dolar bazlı tabii ki rekorları bekliyoruz. Onlar da geleceğine özellikle yatırım tavsiyesi olmamakla beraber yatırımcısına iletebiliriz. Kademeli bir şekilde 12.400'ü BIST 100'de bekler haldeyiz. 12.400'leri gördükten sonra sene sonu beklentimiz 15.000 şeklinde özellikle borsa ile alakalı fikrimizi iletebiliriz. Burada tabii ki borç parayla olmamak kaydıyla aydan aya BIST 100 içerisindeki kıymetli şirketlerden toplanırsa sene sonuna kadar bence mantıklı yatırımlar yapmış olabiliriz diyebiliriz.
Peki, çok teşekkür ederim değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere, yayınlar.
Çok sağ olun. Altın ve para piyasaları.